Yarın sabah erkenden nikah dairesine gidiyoruz. Tamam mı?
Tamam.
En kısa zamana tarih istiyoruz. Biz çok bekledik, bize torpil yapın diyoruz.
Yalnız bir şartım olabilir mi Mehmet?
İstediğin kadar olabilir.
Nikahımıza kimse gelmesin. Herkese sonra haber verelim ha?
Tamam da neden?
Çünkü Ahmet,
Evet.
yıllarca ailelerimiz arasında olanları düşünsene. Neler yaşandı. Evet, üzerinden zaman geçti ama bence iz de bıraktı. Nikahımıza gelip zorla gülümsemelerini istemiyorum.
Hı hı. Haklısın, evet. Deniz peki? O ne olacak?
Deniz olsun, bir de Defne olsun. İki de şahit.
Ben her şarta razıyım Sevim. Sen nasıl istersen öyle olsun.
Necdet sağ ol. Seni görmeden uyumak istemedim.
Ne demek canım? İstersen her gece gelir onu yatırır öyle giderim.
Aa, yok o kadar şımartmayalım küçük hanımı.
Peki tamam. Hadi sen de gir içeri. İyi akşamlar.
Sana da. Yine ne unuttun?
Onu görmek istiyorum Yasemin. Nasıl uyuyor? Yatağı, odası nasıl? Yanına hangi bebeği alıyor? Lütfen kısa bir süre fazla vaktini almayacağım.
Hep bir ayağı dışarıda uyur. O ayağı içeri sokmaya çalışmak boşunadır. Ne yaparsan yap çıkarır dışarı. Uyurken yanına bebek almaz. Ama birinin mutlaka ona masal okumasını ister.
En sevdiği masal hangisi?
Dans eden pabuçlar. Yatmadan evvel muhakkak bir bardak süt içer. Genellikle sabahları uyanıp su ister. Bazı gecelerde kötü rüyalar görüp ağlayarak uyanır. O zaman yeniden uyuyuncaya kadar yanında birinin yatması gerekir.
Teşekkür ederim.
Onu ne zaman istersen görmeye gelebilirsin. Aksini asla düşünmedim. Ben sadece sert bir şey yapmana engel olmaya çalışıyorum Ahmet. Seni çok iyi anlıyorum. Bana kızmakta çok haklısın. Ama kızımızı düşünmek zorundayız.
Sana bir şey sormak istiyorum Yasemin. Yeniden düşününce bunu çok merak ettim. Benimle neden kasabaya gelmedin? Rüya küçüktü. Belki her şeye daha kolay alışırdı. Belki de doğru zamandı. Neden?
Hazırlandım. Rüyayı da hazırladım. Ama sonra bir şey öğrendim. Eğer seninle gelseydim birini çok ama çok üzecektim. Hem de bizim için fedakarlık yapmış birini.
Necdet'i.
Onu yalnızca arkadaşım sanıyordum. Oysa...
Demek bizi Necdet'i üzmemek için feda ettin.
Ahmet öyle değil. Ben sadece sana hiç kimseyi üzmeden gelmek istedim. O zamanki şartlar başkaydı ama şimdi...
Sen sakın Necdet'i üzme Yasemin. Ben kendi yolumdan gideceğim. Kızımın yatmadan evvel sütünü ben vermek istiyorum. Rüyanın sabaha karşı kalkıp suyunu getirmek, ona bıkmadan, usanmadan dans eden pabuçları okumak istiyorum. Kötü rüyalar gördüğünde ona sarılmak, hemen hemen açacağını bildiğim halde onun küçücük ayağını örtmek istiyorum. Hızla büyüyor. Bunları kaçırmak istemiyorum. Artık senden hiçbir şey istemiyorum Yasemin. Ne benimle gelmeni, ne de kendini affettirmeye çalışmanı. Hiçbir şey istemiyorum. Sadece kızımı istiyorum. Ve bunun için elimden ne geliyorsa yapacağım. Sen sakın Necdet'i üzme.
Ahmet!
Beni öylesine kırdın ki Yasemin. Artık karşında başka biri var. Artık sen bile onu değiştiremezsin.
Yönetime etkili olarak katılmak isteyen ODTÜ'lü öğrenciler rektörlüğü de işgal etti. Boykot ve işgaller diğer üniversitelere de dalga dalga yayılıyor. Bir hastaya suni kalp takılarak tıp tarihinde yeni bir çığır açıldı. Hacettepe'de toplanan doğum kontrol semineri basıldı. Ankara'daki boykotlar İstanbul'a sıçradı. İstanbul Üniversitesi'nde tam 15.000 öğrenci derslere girmiyor. Cumhuriyet Halk Partisi öğrencilerin işgal ve boykotlara son vermesini istedi. Apollo 9'daki iki astronot 5. günde ay aracına geçti.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında.
Verdim buseyi. Hatırla sevgili.